Özge Ulusoy'la Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz Emrullah Yegül, Multipowertech Lazer Epilasyon Sistemleri BEAUYT360 Nişantaşı Güzellik Merkezi Kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanı ve Güzellik Uzmanı. Hoş geldiniz Emrullah Bey.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi Multipowertech diye bir cihazdan bahsedeceğiz. Bu bir lazer cihazı değil mi?
Evet. Evet.
Nedir özelliği, nedir bu?
Temel özelliklerinden biri akıllı lazer epilasyon sistemi olması.
Hı hı.
Akıllı telefon gibi düşünün.
Akıllı deyince ne oluyor?
Evet, örnek olarak kişinin cilt tipini ve kıl yapısını analiz ettik.
Hı hı.
Cilt tipi esmer diyelim, kıl yapısı kalın diyelim.
Hı hı.
Cihazımız otomatik olarak ne kadar jül harcamamız gerektiğini bize veri olarak sunuyor.
Yani eskiden lazer cihazlarında böyle hani daha şey yapılıyordu herhalde değil mi? Uzman mı karar veriyordu?
Güzellik uzmanımızın inisiyatifinde olan konuyu biz tamamen aldık.
Aa,
Akıllı, kısmı yapay zeka da diyebiliriz biz buna.
evet.
Cihazımız doğru veriyi kendisi veriyor.
Kendi hesaplıyor.
Böylece hem doğru enerjiyle işlemi yapıp dökülme yüzdesini maksimum seviyeye çıkartıyoruz. Hem de yanma, acılı, ağırlı bir işlemin önüne geçmiş oluyoruz.
Tabii ki böyle genelde hani lazer epilasyondan bazen mağdur olan insanlar oluyor. Leke kalıyor, yanma oluyor ya da bitmiyor.
Evet, maalesef.
İşte vaat edilen sözler tutulmuyor ama Multipowertech lazer epilasyon cihazında böyle bir şey olmuyor.
Maalesef.
Öyle mi anlıyorum?
Kesinlikle evet.
Peki her mevsim yapılıyor mu?
Evet, 4 mevsim uygulama yapabiliyoruz.
4 mevsim uygulanabiliyor.
Evet.
Peki kaç seansta kalıcı? Yani aslında kaç seans demek çok doğru bir soru değil, değil mi? Kişiye göre değişiyor.
Kişinin kıl yapısına göre değişiyor tabii ki.
Ama ortalaması nedir?
Ortalaması klinik olarak 4 ile 6 seansta bitiyor.
Hı hı. Arada kontroller de var ama değil mi?
Kesinlikle 4 ve 6 seans sonrası kontrolleri biz yılda 2 defa, 3 defa hormonlara dayalı bir durum olduğu için hormonlar çalıştıkça üretecektir.
Tabii. Hı hı. Tüyler tamamen gitti deyince bu doğru bir şey olmuyor aslında.
Olmuyor, hayır.
Çünkü insan yaşadıkça, hormonları oldukça tüyler devam ediyor.
Bravo, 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 kesinlikle.
Ama lazerle çok azalıyor ve senede bir böyle toparlatmayla falan gayet güzel yaşanabiliyor.
Evet. Kontrol seanslarıyla evet.
Dünyanın en konforlu şeyi. Peki teknik servis konusunda çok hassassınız.
Evet.
Bunun sebebi ne?
Ya maalesef sektörümüzde bir teknik servis mağduriyeti yığınlığı yaşıyoruz şu anda.
Neden?
Yani çok vaatler veriliyor ve vaatler yerine getirilemiyor.
Hı hı.
Ticari olarak da bu vaatler firmalara zarar veriyor. Örnek olarak 2 yıl başlık garantisi veriliyor ve 2 yıl başlık garantisi demek ticari olarak sizi bitirir.
Hı hı. Aa.
Başlığımızın ömrü doldu, garantisi var. Biz size gönderdik. Siz normalde bir haftada bize geri göndermeniz gereken 5 ay sonra gönderiyorsunuz. Süreci dolduruyorsunuz. Bu da işletmeci, güzellik merkezi sahibini mağdur ediyor.
Aa. Hmm. Ya ben şimdi diyelim ki güzellik merkezim var. Bir tane cihaz aldım.
Evet.
O cihazın başta 2 yıl garantili deyince ne oluyor? Bozulunca geri mi gönderiyorum?
Bozunca başlıkların atış ömürleri vardır.
Ha, bitiyor, tükeniyor.
500 bin, 1 milyon, evet orada bitiyor.
Hı hı.
Bunun yenilenmesi gerekiyor. Yeniden atış yüklenmesi gerekiyor.
Evet.
Bu süreç içinde de evet.
Benim diyelim ki bitti birinci senenin sonunda. Ben size gönderiyorum.
Evet.
Nasıl bir sorun yaşanıyor orada?
Şöyle bizimle ilgili bu sorun yaşanmıyor bu arada da genel olarak yaşanan sorun.
Hı hı.
Siz bize gönderdiniz. Normalde ayda bir ya da yoğun çalışan bir yer için ayda bir, orta seviyede çalışan biri için 2,5 ayda bir bu başlık gönderilir ve değiştirilir. Ticari olarak bunu sürekli değiştirdiğinizde zaten cihazdan aldığınız ücretten daha çok başlık ücreti ödemiş oluyorsunuz.
Anladım. Peki tedarik edici o zaman sıkıntı mı yaratıyor yani? Sizin cihazınızda bunun farkı nedir? Siz ne temin ediyorsunuz?
Evet. Ya biz şöyle, biz bir kere 2 yıl bir garanti sunmuyoruz. Bu ticari olarak doğru değil.
Hı.
Kişileri de kandırmanın pek anlamı yok. Biz 1 milyon atış ömrü olarak bir atış ömrü belirliyoruz.
Anladım.
O 1 milyon dolduktan sonra garanti kapsamı başlık için bitmiş oluyor. Cihazın 2 yıl devam ediyor.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla aynı zamanda olası farklı bir arıza için de yine teknik servisler çok geç müdahale ediyor. Dolayısıyla biz bunun için Anadolu'da iki özel gruptan oluşan, iki farklı gruptan oluşan bir ekip kurduk.
Hı.
Avrupa'da da bir gruptan oluşan ekip kurduk.
Hı hı.
24 saat içinde arıza tespit, 48 saat içinde de direkt çözüm odaklı müdahale ediyoruz.
Aa, bu muhteşem bir şey o zaman ya.
Teşekkür ederim.
Kimse bir mağduriyet yaşamıyor herhangi bir başlık probleminde ya da arıza probleminde.
Evet, evet, evet,
Peki multi power deyince bu cihazda 3 farklı dalga boyu deniyor.
evet.
3 farklı dalga boyu nedir?
755, 808, 1064 nanometreler var. Dünya standartları bunlar.
Hı hı.
3 farklı lazer epilasyon sistemi var zaten. Kıl yapısına göre nanometreler belirlenir. İnce kıl, orta kıl, kalın kıl olmak üzere.
Evet.
Biz power metrelerle cihazımızın Ar-Ge çalışmaları yapılırken bu 3 farklı dalga boyunda yakalayalım diye bir Ar-Ge çalışması yaptık. 3 farklı dalga boyunda yakaladık. Yani bizim bir cihazımız var.
Hmm.
Tek cihaz, iki sistem, 3 dalga boyu.
Ha, aslında hepsini içinde topluyor diyebiliriz yani.
Evet, evet, yani ince kıl için buz lazer, kalın kıl için Alexandrite almanıza gerek yok. Yani iki farklı fiziksel cihaza gerek yok.
Anladım.
İkisini bir bünyede bulundurduk.
Aa, çok iyi anladım. Bu tabii ki merkezler için çok büyük bir artı oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ayrı ayrı cihazlara para vermektense. Peki ağrı ve acı durumu nedir?
Evet. Ekovat soğutma sistemi kullanıyoruz.
Hı hı.
3 farklı soğutma sistemi kullanıyoruz. Eksi 20 dereceye kadar soğuyabiliyor.
Hı hı.
Eksi 20 derece çok ciddi bir soğutma sistemi bu arada. Ama biz yine bunu merkezin inisiyatifinde sunup yükseltip düşürebiliyor ama pikimiz eksi 20 derece.
Hı hı.
Eksi 20 derece teni zaten yeterince soğutuyor. Dolayısıyla burada konfor işlemi çok üst seviyede oluyor. Evet, evet.
Konforlu oluyor zaten. Peki BEAUYT360 Nişantaşı Güzellik Salonu'nda neler yapılıyor?
Evet.
Başka şeyler de var tabii ki.
Evet. Ya, kozmo güzelliğe dair her şeyi yapıyoruz.
Hı
Profesyonel cilt bakımları, kalıcı makyaj, bölgesel incelme, bölgesel sıkılaşma, altı farklı zayıflama ve sıkılaşma cihazı kullanıyoruz.
hı.
Yine lazer epilasyon orijinal alanımız olduğu için evet epilasyon işlemleri yapıyoruz.
İçinde. Peki kombin zayıflama diye bir şeyden bahsetmişiz burada.
Evet.
Nedir kombin zayıflama?
Şöyle kişinin ihtiyacına göre biz hangi cihazla işlem alacak, kaç seans işlem alacak, lokal ya da genel.
Hı hı.
İncelmeye mi ihtiyacı var, sıkılaşmaya mı ihtiyacı var, İkisine ihtiyacı varsa nasıl bir program belirleyebiliriz? Kişiye özel protokol hazırlıyoruz. 6 farklı zayıflama cihazımız var ve bu 6 farklı zayıflama cihazından Gelen danışanın ihtiyacı neyse hangi bölgeye göre kişiye özel belirliyoruz.
Hı hı. Kişiye özel yani. Tabii ki.
Evet.
Kişiye özel bir zayıflama programı yapıyorsunuz. Peki zayıflama işlemi alan birine aynı zamanda diyet ve spor da öneriyor musunuz yani bence?
Ya şöyle, ben bir kere sporu herkese öneriyorum.
<laughs> Yani.
O ayrı bir konu.
<laughs>
Spor yapmamız gerekiyor. Katı diyet veya spor istemiyoruz ama şunun altını çiziyoruz. Tabii ki ne kadar dikkat ederseniz sonuç yüzdeniz o kadar artar.
Kesinlikle siz aslında cihazları kendi sağlıklı yaşantınıza bir eşlikçi olarak alıyorsunuz.
Bravo, bravo, evet.
İkisini bir arada buluşturmakta fayda var. Kombin lazer sistemi nedir? Son olarak onu da sorayım.
Evet, kombin lazer sistemi yine Multipower'da bulunan bir sistem. İki farklı başlığımız var. Hem buz lazer hem Alexandrite lazer. İnce kıl tipine göre buz lazeri kullanıyoruz. Kalın kıl tipine göre.
Ya aslında biraz önce bahsettiğimiz şey kombin lazer.
Evet, evet, evet.
Yani sizin cihazınızın içinde neydi adı? Multipowertech lazer cihazın içinde hepsi var aslında.
Evet.
Bir cihazla bütün kuşları vurmuş oluyorlar.
Gibi.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Emrullah Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Benim için de öyleydi.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Hoşçakalın.